Bismillahirrahmanirrahim. Muhadese kitabımızın bu sabah onuncu dersindeyiz. Ve inşallah onuncu dersimizde el imtihanu sınav konulu güzel bir ders ve kolay bir ders bizleri beklemekte. Öncelikle isterseniz şuradaki tabir bölümlerimize bakalım. Yeni tabirlerimiz indel imtihani, yani sınav esnasında, sınav sırasında yukramu el mer'u, yani kişiye ya ikram edilir, yani ya övülür, ev yuhanu ya da işte hakaret edinilir. Yani bir sınavdan dolayı ya kişiye ikramda bulunulur ya da hakaret edinilir, azarlanılır anlamında kullanılan bir deyim gibi kalıplaşmış bir ifade burası. Mâze anil bakiyye, yani geriye ne kaldı? Geriye ne kaldı? El hakku me'ake, yani senin hakkın var, sen haklısın anlamında. Bir de fikratun cemiletun, güzel fikir. Fikratun cemiletun, güzel fikir ibaresini bugün göreceğiz kısmet olursa. Öncelikle parçaya geçmeden önce parçaya giriş satırımızı okuyalım. İltaka Fatihun Kasimen, Fatih Kasım'la karşılaştı. Fit tariki, yolda, inde avdetihi mine suqi, yani çarşıdan döndüğü esnada, inde avdetihi dönüşü sırasında, çarşıdan dönüşü sırasında Fatih Kasım'la yolda karşılaştı. Ve aralarında şöyle güzel ve kolay bir diyalog cereyan edecek. Ledeyne imtihanatun kethiratun, bizim çok sınavlarımız var. Hazel usbu'a, bu hafta. Ya Kasım. Naam, evet. Lekad ikterebet, yaklaştı. Nihayetu devreti dirasiye, yani eğitim döneminin sonu yaklaştı. Fi eyyi maddetin imtihanul gadi, yarının imtihanı hangi maddeden, yani hangi dersten? İmtihanul gadi, yarının sınavı, lil üstâzi Hamid fi maddeti tarih. Tarih dersinde Hamid öğretmenin sınavı, yarınki sınav. Ehâfu, korkuyorum. Min imtihanatil ustazi Hamid. Hamid öğretmenin sınavlarından korkuyorum. Li'enneha, çünkü onlar sa'betun, zordur. Ve ene kezalik, yani ben de aynı şekildeyim. Ben de aynı düşüncedeyim. Velakin ancak İze amilna biceddin, iyi bir şekilde çalıştığımız zaman felen yekune, asla olmayacak. El imtihanu sa'ben, sınav asla zor olmayacak. Vel meselu yekul, yani şöyle denildiği gibi indel imtihani yukramul mer'u ev yuhanu, yani sınav esnasında Kişiye ya ikram edinilir, yani ya övünülür kişi sınav sonucunda ya da hakaret edinilir. Hâzâ sahihun ya Kasım. Bu doğrudur Kasım. Ve mâzâ ba'de gadin. Peki ba'de gadin yarından sonraki nedir? Ve mâzâ ya da ne var? Ve mâzâ ba'de gadin yarından sonra ne var? Ba'de gadin yarından sonra ledeyna imtihanun sınavımız var. Fil lugatil arabiyyeti. Arapça dilinde me'al ustazi Adem, Adem öğretmenle beraber Arapça dili sınavımız var. Uhibbu seviyorum. İmtihanatil ustazi Adem, Adem öğretmenin sınavlarını seviyorum. Li'enneha çünkü onlar sehletun kolaydır. Ve li'enne lugatel arabiyyete seyyidetul lugat ve Arapça dili dillerin efendisi olduğu için. Ve nahnu ve biz nuhibbuha enu seviyoruz. Kethiran çok seviyoruz. Ve mâzâ an bakiyetul usbu' yani geri kalan haftalarda ne var? Ledeyne bizim vardır. Selâsetu imtihanatin yevmel hamis. Perşembe günü üç tane sınavımız var. Ve ba'dehe o sınavlardan sonra seyentehi bitecek. Kabusul imtihanatil kitabi yazılı sınav kabusu bitecek. Evet, gördüğünüz gibi kabus kelimesi olduğu gibi Türkçe'ye geçen Arapça kökenli bir kelime. Hatta kökeni bırakın birebir aynı bakın kabus kelimesi. Şimdi diyalogumuzun devamına bakalım. وَمَاذَا عَنْ يَوْمِ الْجُمْعَ يَا Kasım? وَمَاذَا عَنْ يَوْمِ الْجُمْعَ يَا Kasım? Yani cuma gününde ne var ey Kasım? Hel nesite yevmel cuma? Cuma gününü unuttun mu? Yevmel cuma, cuma günü ledeyna imtihanun şefehiyyun. Bizim şefehi yani konuşmalı sınavımız var. Ve hâzâ leyse sa'ben ve bu zor değildir. Seezhebu ilel mektebeti minel yevmi yani yarın kütüphaneye gideceğim ve ebde'u biddirase çalışmaya başlayacağım. Ve limâzâ el mektebe? Niçin kütüphane? Niçin kütüphane? Limâzâ niçin la tedrusu fil beyt? Niçin evde çalışmıyorsun? Li'enne fil beyti dacicen. Çünkü evde dacicen gürültü vardır. Emmel mektebetu kütüphaneye gelince fecevvuha hadiun ve onun havası nedir? Hadiun sessizdir ve münasibun liddirase ve çalışmak için de uygundur. El hakku me'ake senin hakkın var. Ya sadiki ey arkadaşım senin hakkın var. Fikretun cemiletun güzel bir fikir. Ene eydan ben de aynı şekilde seedrusu fil mektebeti. Ben de aynı şekilde kütüphanede seedrusu çalışacağım.
Evet, güzel bir diyalogtu. Gerçekten bazı yeni kelimeler de öğrendik ve günlük hayatımızda kullanabileceğimiz güzel tabirler de vardı bu parçamızda. Şimdi öncelikle bu dersimizin yeni kelimelerine şöyle bir bakalım. Eddevratul imtihan, imtihaniye, yani sınav dönemi, sınavların dönemi ya da sınavsal dönem diyebiliriz. Yukrimu, ikram edilir, onurlandırılır anlamında. El mer'u kişi, yuhanu yani kızılır anlamında. Bakiyetun yani geriye kalan, kabusun kabus, dacicun gürültü ve hadiun sessiz kelimeleri bugünkü dersimizin güzel kelimelerinden. El kelimatu ve ta'abirul müsanide bölümüne bakalım. Kelimeler ve yardımcı tabirler. El faslul evvelu yani birinci dönem. El faslu dirasi işte eğitim dönemi ya da eğitimsel dönem. Utletul imtihani sınav tatili. İhtibaratun fasliye. Şimdi burada ihtibaratun sınavlar, quizler, testler. Fasliyetun da isterseniz buna dönemsel sınavlar diyelim, isterseniz de üç aylık sınavlar olarak bu kalıp olarak yine Arapçada kullanılan bir tabir. Neşatun saffiyin yani doğal çalışma ya da şöyle diyelim e, sınıf çalışması. Neşatun saffiyun sınıfsal çalışma. Evrakul imtihani sınav kağıtları. Murakibul imtihani yani sınav gözetmeni. Zuhurun netaici sonuçların açıklanması. Ka'atun salon mesela kahatul ka'atul imtihan imtihani sınav salonu. Esiletun müakkadetun karmaşık sorular. Esiletun müakkadetun karmaşık sorular ve müzakiratun çalışmalar, incelemeler anlamında. Müzakeratun çalışmalar, incelemeler anlamında. Şimdi gelelim birinci alıştırmamıza. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Et-tedribul evvelu birinci alıştırma. Sahhihil hata'e ellezî fil cümeli şefeviyen thumme uktubhe demiş kitabımız. Gelen cümlelerin içerisindeki hataları düzelteceğiz. Öncelikle şefevi yani konuşarak düzelteceğiz. Sonra da onları yazacağız. İmtihanu Kasım'in ba'idun cidden. Yani Kasım'ın sınavı gerçekten çok uzaktır. Bu yanlış tabii ki, ne olacaktı? İmtihanu Kasım'in karibun cidden olacaktı, çok yakındır. İmtihanul ustazi Hamidin fil hendese.
Hamit öğretmenin sınavı yani mühendislik alanındadır. Bu yanlış. Ne olacaktı? İmtihanul üstâzi Hamidin fit tarihi olacaktı. Yekunul imtihanu sa'ben izâ deraset talibu. Öğrenci çalıştığı zaman sınav zor oluyor. Bu da yanlış. Yekunu el imtihanu sehlen izâ deraset talibu. El lugatul İngiliziyetu hiye seyyidetul lugat. İngilizce dili dillerin efendisidir. Bu da yanlış. El lugatul arabiyyetu hiye seyyidetul lugati olacaktı. İmtihanu yevmil cum'ati imtihanun kitabiyyun. Cuma günkü sınav yazılı sınavdır. Bu da yanlış. Şefevi olacaktı. İmtihanu yevmil cum'ati imtihanun şefeviyyun. Fil beyti huduun. Evde sessizlik vardır. Emmel mektebetu ancak kütüphaneye gelince fetekunu meliyeten biddacic yani gürültüyle doludur. Tam tersi olacaktı. Fil beyti dacicun emmel mektebetu fetekunu meliyeten bihuduin olacaktı. Gelelim ikinci alıştırmamıza. Ecib anil esiletil atiye gelen soruları cevapla. Hemen bakalım. Eyne ilteka Fatihun Kasimen? Fatih Kasım'la nerede karşılaştı? İlteka Fatihun Kasimen fit tariki, yolda. Ma imtihanul gadi ve limen? Yani yarınki imtihan nedir ve limen kimindir? İmtihanul gadi huve imtihanut tarihi li ustaz Hamid. Limaza yekhafu tullabu min imtihanil ustaz Hamid? Öğrenciler niçin Hamid öğretmenin sınavından korkuyorlar? Ne diyelim mesela? Mesela yekhafu et-tullabu min imtihanil ustazi Hamidin li'enneha sa'bun. Ma ma'na'l meselillezî kâlehu Kasım? Yani Kasım'ın dediği örneğin manası nedir? Neydi örneğimiz? İndel imtihani yukramul mer'u ev yuhanu idi. Yani bunun anlamı nedir? E, ne diyelim mesela? İzâ deraset talibu lil imtihani İzâ deraset talibu lil imtihani fehuve yukramu bil caizeti ve İzâ ma deraset talibu lil imtihani ve huve bakiye fis saffi diyebiliriz. Yani o sınıfta kalır diyebiliriz. Bunu kullanabiliriz. Mete mev'idul mev'idu imtihanül üstâzi Adem. Adem öğretmenin sınavının zamanı nedir? Adem öğretmenin sınavının zamanı nedir? Hemen bakalım ne zamandı Adem öğretmenin sınavı?
Ba'de gadin sayın hocalar. Buraya ba'de gadin diyeceğiz. Ee, mev'idu imtihanil ustazi Adem'e ba'de gadin. Yarından sonra. Limâzâ seyezhebu sadîkâni ilel mektebeti? İki arkadaş niçin kütüphaneye gidecekler? Seyezhebu sadîkâni lil mektebeti liddiraseti. Çalışmak için. Yani ders çalışmak için gidecekler. Li'enne li'enne cevve li'enne cevvel mektebeti huduen diyebilirsiniz buraya cevabı uzatmak istersek eğer. Şimdi üçüncü alıştırmadayız. Arif el esma'el atiye kema fil misal. Yani gelen isimleri örnekte olduğu gibi tarif edeceğiz. Tarif edeceğiz. Bakalım. Mesela ilk örnek el usratu kelimesi. Yani aile. El usratu hiye o el haliyetu hücredir. El haliyetu hücredir. Elleti tetekevvenu oluşan min ebin ve ummin ve evladin. Anne, baba ve çocuklardan oluşan bir hücredir aile. Şimdi diğerlerini de biz yapmaya çalışalım. Meşahidul unfi kelimesi var. Öncelikle bu bir isim tamlaması. Anlamı da yani şiddet sahneleri. Şiddet sahneleri. Bunun e, filmle alakalı olduğunu düşünüyorum. Ne diyelim mesela? Hiye o meşahidun fi ba'dil eflam. O bazı filmlerdeki sahnelerdir diyebiliriz mesela. Es-saatu saat nedir? Hiye o el vaktullezi o öyle bir vakittir ki ne diyebiliriz mesela? E, nehnu nenzuruha fil yevmi, biz gün içerisinde ona bakarız. Et-tairatu uçak, hiye o vesiletun bir araçtır. Vesiletulleti öyle bir yani hiye el vesiletulleti o öyle bir araçtır ki nerkebuhe ona bineriz. E, nerkebuhe ona bineriz. İza eradnel vusule min mekanin min mekanin ila mekanin ba'idin. Bir mekandan uzak bir mekana ulaşmak istediğimiz zaman ona bineriz. Mudiru şerike şirket müdürü yani şirketin müdürü e, huve huve erraculul lezi öyle bir adamdır ki sahibu şerike şirketin sahibidir. El hatiful cevval cep telefonu. Buna da yine ne diyelim? Hiyel vesiletu o öyle bir araçtır ki O öyle bir araçtır ki nesta'miluha kulle yevmin fi eydina. Onu her gün ellerimizde kullanırız. Et-tesevvuku alışveriş yapmak. Hiye o yani ya da huve ihtiyacun o huvel ihtiyacul lezi o öyle bir ihtiyaçtır ki nehnu bizler nef'aluha onu yaparız. Kulle şehrin ev kulle usbu'in her hafta ya da her ay onu yaptığımız bir ihtiyaçtır diyebiliriz. Et-tedribur rabi dördüncü alıştırma. Havir zümelâeke bil esileti vel ecvibeti. Burada arkadaşımıza bu soruları yönelteceğiz, cevaplarını alacağız. O da aynısını bize yapacak. Böylelikle bir diyalog oluşturmuş olacağız. Bakalım. Hel tehâfu minel imtihani? Sınavdan korkuyor musun? La ehâfu minel imtihani. Sınavdan korkmuyor. Keyfe tunazzimu dirasete vaktel imtihan? Yani sınav zamanı dersleri nasıl düzenliyorsun? Mesela ne denebilir? Ee, unazzimu dirasete vaktel imtihani. Yani bi enneni li enneni çünkü ben e, e'melu ya da edrusu lidurusi edrusu lidurusi yevmen ba'de yevmin. Günlük günlük çalışıyorum anlamında. Ma huve esabu imtihanin merru aleyke. Yani senin rastladığın en zor imtihan hangisidir? E, huve esabu imtihanin merra aleyye imtihanu tarihi mesela. Tarih sınavı. Bir ra'yike senin görüşüne göre eddirasetu lil imtihani li vahdike eftal, yani tek başına sınavlara çalışmak mı? Ev me'al estika ya da arkadaşlarla beraber çalışmak mı? Bir ra'yi benim görüşüme göre eddirasetu lil imtihani me'al estikai efdalu li vahdi. Efdalu li vahdi diyebilirsiniz burada. Şimdi geldik beşinci alıştırmamıza. Karin beyne suveri taliye gelen iki fotoğrafı yani gelen fotoğrafların arasını karşılaştır. Ee, bir cümlenin cümlelerle min indike senin yanından olan cümlelerle. Öncelikle şöyle bir örneğimize isterseniz bakalım. Eşşâri'u muzdehimun cidden bis seyyarat. Cadde gerçekten arabalarla kalabalıktır. Emme hâze şâri'u bu caddeye gelince fehuve halin mine seyyarat. O arabalardan halin soyutlanmıştır, boştur anlamında. Mesela buna bakalım.
Ee, bir saniye. Et-talibu Et-talibu öğrenci yedrusu fil mektebet e, fil mektebeti kütüphanede çalışıyor. Lienne cevvehe huduetun, çünkü onun havası sessizdir. Emme emme hâzihil bintani, ama hâzânil bintani, ancak bu iki kız e, tedrusani fil beyti, evde çalışıyorlar. E, ve ve cevvuhu, ve onun havası dacicun, gürültülüdür. Diğerine bakalım. Hâzel beytu hâzel beytu ya da el beytu nazifun, ev temizdir. Ee, el beytu nazifun, ev temizdir. Ee, ve gurfetuhu, ve onun odası halin minel melabis, elbiselerden soyutlanmıştır. Emme hâzel beytu, ancak bu ev e, ne diyelim? Vesihun, kirlidir. Vesihun, kirlidir. E, ve gurfetuhu, ve onun odası meliyetun bil melabis, elbiselerle doludur diyebilirsiniz. Gelelim altıncı alıştırmamıza. Tehavir me'a zümelaike bit tabiri latiye kema fil emsile. Burada bazı tabirler var. Onlar hakkında arkadaşlarımızla konuşacağız. Önce örneklere bakalım. Mâzâ an yevmil cuma. Yani cuma günü hakkında ne var? Hel nesite yevmel cuma. Cuma gününü unuttun mu? Yevmul cumati indena imtihanu şefehi. Cuma günü bizim yani konuşmaya dayalı sınavımız var. Ve hâzâ leyse sa'ben, bu zor değildir. Ve mâzâ anil muvâfeka. Muvafaka onay demek. Onay hakkında onaydan ne haber? Hel nesite muvafakatel mudiri anir rihle. Yolculuğa müdürün onay vermesini unuttun mu? El mudiru seyuvafiku ala rihle. Müdür e, yolculuğa onay verecek. Liennel üstâze Ahmet'e, çünkü öğretmen Ahmet öğretmen seyezzebu me'ana, bizimle beraber gidecek. Ve mâzâ an tertibil beyt. Evin düzeni hakkında yani görüşün nedir? Hel nesite enne duyufe fit tarik. Misafirlerin yolda olduğunu unuttun mu? Nehnu cemi'an, biz hepimiz senurattibul beyte bi suratin. Evi hızlıca temizleyeceğiz. Şimdi ve mâzâ aniz ziham, yani kalabalık hakkındaki düşüncen nedir? Hel nesite, unuttun mu? Ez zihamet tariki ya da hel nesite zihamet tarik, yolun kalabalığını unuttun mu? Nehnu mesela ne diyebiliriz? Ee, Et tariku Seyuftehu ba'de saatin. Yol bir saat sonra açılacak. Hâze bu leyse müşkilen. Bu bir problem değildir diyebilirsiniz buraya sayın hocalar. Şimdi yedinci alıştırmaya geldik. İs'el bil esileti münasibetin lil ecübe. Cevaplara uygun sorular soracağız. Bakalım. Tucibuni Tucibuni beni etkiliyor. El ezheru çiçekler fil hadikati. Bahçedeki çiçekler beni etkiliyor. Mesela mâze tucibuke seni ne etkiliyor? Bahçedeki çiçekler beni etkiliyor. İhtâra tullâbu el kâetel kebîre. Öğrenciler büyük salonu seçti. Buna ne denebilir mesela? Eyye kâatin yektaru et tullâbu. Öğrenciler hangi salonu seçti? Öğrenciler büyük salonu seçti. El muzî'u huvellezî yekra'ul ehbâr. Radyo, el muzî'u radyo o haberleri okuyan şeydir. Ya da el muzî'u spiker. Radyo değil spiker. Spiker e, haberleri okuyan kişidir. Mesela menil muzî'u spiker kimdir? Menil muzî'u. Lem erahu munzu şehrin. Onu bir aydır görmedim. Mesela hel tera Muhammeden, Muhammed'i gördün mü? Lem erahu munzu şehrin. Onu bir aydır görmedim. Neam karrartu en entekile ilel kariye. Köye taşınmaya karar verdim. Buna nasıl bir soru, gele, soru gelebilir? Hel karrarte en tentekile ilel kariye. Köye taşınmaya karar verdin mi? Neam karrartu en entekile ilel kariye. Evet, köye taşınmaya karar verdim. Hattatil usfuru ale şecera. Usfura yani kuş ne yaptı? Ağacın üzerine hattat indi. Mesela ila eyne hattatil usfura, yani serçe nereye indi? İlâ eyne hattatil usfura, hattatil usfura ale şecerati cevabını almamız mümkün. Sekizinci alıştırmadayız. Etmimil cümele bima terahu münasiben, yani uygun gördüğün şeyle cümleleri ta- tamamla. Deneyelim. El mektebetu kütüphane. El mektebetu kütüphane ne denebilir mesela buraya? Ee, ne denebilir? Kütüphaneye nasıl bir tamlama getirebiliriz buraya? Çünkü burada el mektebetu müpteda. El mektebetu kebiratun ya da el mektebetu meli'etun bil kutubi. Kütüphane kitaplarla doludur. En necahu başarı fil hayati, hayatta başarılı olmak yehtacu ihtiyaç duyuyor neye?
Mesela ne denebilir? El amele çalışmaya olabilir. Yehtacul amele. Çalışmaya ihtiyaç duyuyor. Ma'reketu Bedrin, Bedir Savaşı, kânet ma'reketun kebiratun, kânet ma'raketen kebiraten, büyük bir savaştı. Fi evkatil feragi, boş vakitlerde uhavilu çalışıyorum. Ee, en usaide li ebi, babama yardım etmeye çalışıyorum. Fi faslir rabi, ilkbaharda yekunu oluyor. Eşşeceru ağaç muvrikaten yapraklı oluyor. El imtihanul kitabi yazılı imtihanlar eshelu daha kolaydır. Minel imtihani şefehi yani konuşmalı imtihanlardan. Kabeda şurtiyyu polis yakaladı, alellissi hırsızı yakaladı diyebiliriz. Şimdi etehaddesu konuşuyorum bölümündeyiz. Kalet Büşra, Büşra dedi ki İndema kuntum idim seetekaddemu li imtihanil camia, yani üniversite sınavlarına hazırlanıyordum. Kuntu idim edrusu leyle nehara, gece gündüz çalışıyordum. Hatta ta ki inneni ben terektu taame yemeği bırakmıştım ve şerabe içmeyi bırakmıştım. Feda'ufe cismi bedenim zayıfladı. Fenesahani et-tabibu doktor bana nasihat etti. Bi kavlihi şu sözüyle el amelu çalışmak ve dirasetu yani ders çalışmak yehtacani ihtiyaç duyarlar. İlâ cismin selimin sağlam bir bedene ihtiyaç duyarlar. Felâ budde gerekir en te'kulü yemen ceyyiden iyi beslenmen gerekir ve tehtari seçmen saati sabahil ula liddirase ve ders çalışmak için sabahın ilk saatlerini seçmen gerekir. Li'ennel cisme çünkü beden yekunu oluyor, kad eheze almış oluyor. Kisten kafiyen, kafiyen yeterli, kisten de miktar, yeterli miktarda minerraha dinlenmeden kad ehaze almış oluyor. Fekkertu ceyyiden iyice düşündüm ve kultu dedim ki aleyye bana düşen en ehtemme bi sıhhati ceyyiden sağlığıma iyi önem vermemdir. Hatta ta ki estati'a güç yetirene kadar neye? İçtihâze geçirmeye, hâzel imtihani bu sınavı geçirmeye ala ehseni hal en güzel şekilde bu sınavı geçirmeye güç yetirene kadar bedenime iyice önem vermem gerekiyor dedim.
Şimdi hivarun tebadülü, karşılıklı diyalog bölümündeyiz. Tehaddef ente, sen konuş ve sadikake, ve arkadaşın konuşsun. An eyyâmi diraseti vel imtihan, yani e, ders çalışma günleri ve sınav ve techizi lehu, ve sınava hazırlanma günleri hakkında sen konuşacaksın. Yani ben konuşacağım ve arkadaşım konuşacak. Böylelikle güzel bir diyaloğu inşallah meydana getirmiş olacağız sayın hocalar. Böylelikle onuncu dersimizi geride bıraktık. İnşallah on birinci dersimizde eş'uru bi elemin şedidin, şiddetli bir ağrı hissediyorum dersinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın sayın hocalar.